Hadi gidelim. Yürü. Hayır, oraya değil, buraya oturacaksın. Geç. Zıpla. Aferin sana. Mia otur, otur.
Sen şunu yanıma alma ihtimalin var mı?
Neyi?
Bunu.
Alırım.
Bagajda böyle böyle olmasın.
Şuraya olmaz mı? Bagajda olmaz. Getir ver. Günaydın. Biz bugün Polonezköy'e gidiyoruz.
Lightning stricken cactus and it starts to rain. The smell of steamed asphalt scented Novocaine. Nature's brew of all kinds of things. The mountain sunk hill sky color schemes makes you forget about all types of things.
Merhaba. Biz Polonezköy'e geldik. Şimdi yürüyüş parkurundayız. Ee, ve Mia ile yürüyeceğiz. Mia da şurada. Arkadan geliyor. Bakalım nasıl bir macera olacak. Ah, çok güzel. Şu anda aşırı derecede mutluyum. Ay, kaka yapıyor Mia. Mia.
Hiç mama da yok demek.
Biz termosa kahvelerimizi yaptık ne olur ne olmaz diye. Çok güzel. Japonca'da bir terim var. Orman banyosu yapmak böyle. Ormana gelip yani temizlenmek, kafanın temizlenmesi. Şu an gerçekten onu yaşıyorum. Ama beynimin üzerinden bir yük kalkıyor sanki yani. O kadar uzun zamandır böyle bir yeşillik görmedim ki. Çok güzel.
Şu yanımız tellerle çevrili. Gerçi burada çok belli olmuyor ama geyik üretme tesisleriymiş. Aynı zamanda yabani hayvan üretme tesisleriymiş. Neden üretim anlayamadım. Biraz canım sıkıldı bu işe ama garip. İki adım gitti herhalde. Biz köyün merkezine geldik. Ee, merkezinde böyle oturmak için kafeler mafeler var. Yani böyle oturup dinlenip çay kahve içebilirsiniz. Çünkü biz bir ormanın içindeki hiking rotasını yaptık ilk. Şimdi de böyle kilise vesaire varmış. Onları görüp arabaya doğru gideceğiz. Kendime çiçek topladım yollardan. Çok güzel kokuyor.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Küçük su kasrına geldik yolda. Ve çok acıktık. O yüzden Çengelköy börekçisinden börek ve limonata aldık. O kadar iyi geldik şu an. Mia da bitik. Efsane.
Varan iki bisiklet sürmeye. Gerçekten bir çılgınız. Hadi gidelim. Canım bisikletim, seni çok özledim. Maşallah.
Suyu var değil mi senin?
Hı hı, doğru. Merhaba, biz eve geldik. Ee, sıcaktan birazcık baygınlık geçirdik. Ondan sonra toparlandık. <laughs> Ve şimdi tekrardan bisikletlerle sahile iniyoruz. Bisiklet sürmeyeli aylar oldu gerçekten. İnanılmaz özlemişim ve çok güzel hava. Neyse, kapatıyorum şu an, arabalar geliyor. Bye. Şu anda e, Yoğurtçu Parkı'nın bu yenilenen bisiklet yoluna geldik. Çok güzel olmuş. Burası bildiğiniz bana şey Bastille'i hatırlattı yani. Paris Bastille <laughs> demek istiyorum. O kadar güzel yani, düşünün. Çok güzel olmuş.